Biz e, ölüm oranlarının çok artmış olması nedeniyle hem toplumdaki ölümlerin durdurulması hem sağlık çalışanların, hekimlerin ölümünün e, azaltılması için e, mutlaka sağlık sistemi üzerindeki yükün azaltılması lazım. Yoğun bakımlardaki yükün azaltılması lazım. Bugün bir meslektaşımızı daha kaybettik. Kendisi iş yeri hekimiydi. Burada onun anması için buradaydık. İstanbul Büyük Büyükşehir Belediyesi'nin e, iş yeri hekimiydi yıllardır. Onun anması için buradayız. Bir an önce bunun bir meslek hastalığı olarak kabul edilmesini istiyoruz ve en azından iki hafta süreyle sağlık sistemi yükünü azaltmak ve bu ölümlerin durdurulması için kapanma istiyoruz İstanbul Tabip Odası olarak.
Şimdi şöyle tabii biz bugün e, seksen beş hekim kaybettik bugüne kadar. iki yüz yirmi civarında toplam sağlık çalışanı kaybettik. Kontrol altına alınamayan, önlenebilir bir salgın olduğunu düşünüyoruz. Bu tedbirlerin yeterli olmadığını, gecikmiş ve yetersiz tedbirler olduğunu düşünüyoruz. Bu tedbirlerin ölümleri durdurmaya yetmeyeceğini, en az on dört günlük diyoruz ama geldiğimiz durumda muhtemelen on dört günde yetmeyecek. Tam kapanmanın salgını kontrol altına alabileceğini ancak düşünüyoruz. Çünkü salgın maalesef hastanelerde e, kontrol altına alınamıyor. Çünkü e, bu hastalığın kesin bir tedavisi yok. Sadece destek tedavisiyle hastalar hastanede e, haftalarca yatıyor. Yoğun bakımlar dolu, hastaneler dolu. Daha çok hastane, daha çok yoğun bakım açarak bu salgının durdurulamaz. Salgının yayılmasını engellemek lazım. Bunun için de bulaşmayı önlemek lazım. Biz bunun için tam kapanma öneriyoruz. Tam kapanma derken tabii ki herkesin evine e, kapanıp kendi çaresizliği içinde yaşaması değil, sosyal devlet ilkesiyle bütçeden bu kayıpların karşılanmasını, insanların yaşamı için gerekli desteğin kesinlikle sağlanması gerekiyor. Şu günlerde bir de biliyorsunuz bütçe görüşmeleri var. Biz e, halk için sosyal bir bütçe e, kapsamında bu desteklerin sağlanabileceğini inanıyoruz. Bu ülkenin kaynakları e, bu e, en az on dört günlük kapanmayı karşılayacak kadar bir kaynağı olduğunu düşünüyoruz. Daha fazla ölüm olmaması için tam kapanma şart diyoruz. Şimdi şöyle tabii ki bu sayılar e, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin verdiği günlük bulaşıcı hastalıkta ölen sayılardan bile daha az. Biz tüm illerden haber alıyoruz. Bu sayı kesinlikle e, birkaç katı olduğunu düşünüyoruz ama iki yüz sayısı da çok fazla. Bir kişi bile fazla. Bizim bu iki yüz sayısı nedir? Yani bir e, günlerce konuştuk. İzmir depremindeki ölen insan sayısının iki katı kadar insanı bir günde kaybediyoruz. Gerçekten çok acı. E, bu e, acıyı daha fazla yaşamak açıkçası istemiyoruz. Sağlık çalışanları olarak biz tabii ki bu mücadelede en ön saflarda e, virüse karşı e, en e, çok karşılaşan, bunu en çok yakalanan, en çok hastalanan, yaşamını kaybeden sağlık çalışanlarının da e, bunun bir, bir meslek hastalığı kabul edilmesi yönünde talebi var. Bu konuda da toplumun ve yöneticilerin duyarlı olmasını isteriz.